Abi, burası güvenli midir?
Yazlık evin deposu işte. Adam Almanya'ya giderken anahtarını verdi.
Ya gelirse?
Yazlık evin deposu diyorum Suat. Kış günü ne işi var depoda?
Kimsiniz lan? Ne istiyorsunuz? Neredeyim ben?
Hop. Ağır ol bakalım delikanlı. Senden değil, babandan istiyoruz.
Ne babası ya? Benim babam falan yok.
Hala ilacın etkisinde herhalde.
Lan salak salak konuşup beni fitil etme.
Yanlış kişiyi kaçırdınız. Biz zengin falan değiliz. Benim adım Memo.
<laughs> İyi numara, iyi numara. Güzel, sevdim bunu. Ama yemezler. Şşş! Lan oradan salak gibi mi görünüyoruz?
Yo. Sadece buradan değil. Sağdan, soldan, alttan, üstten bir de uzaydan.
Ha, öyle mi?
Abi ne yapıyorsun? O bizim milli servetimiz.
Lan bırak! Bir tokatla bir şey olmaz, akıllanır velet.
Kaç saat oldu oğlum yok ortada. Ya başına bir şey geldiyse?
Yatağına yastık koyduğuna göre kaçtı evden. Çok mu üstüne düştük son zamanlarda?
Alo?
Oğlun elimizde.
Ne diyorsun sen? Sen kimsin? Can nerede?
Beni iyi dinle ha. Bizden haber bekleyeceksin.
Bana bak. Oğlumun kılına zarar verirsen öldürürüm seni. Duydun mu? Öldürürüm seni!
Oğlunun kılına zarar gelmesini istemiyorsan polise haber vermek yok.
Tamam, polis yok. Tamam. Bak. Ne istersen veririm sana. Oğlumu ver telefona. Sesini duyacağım. Sesini duyacağım dedim.
Konuştuğumuz gibi.
Baba.
Can. Oğlum, yavrum.
Baba beni kaçırdılar.
Tamam oğlum, tamam babacığım. Bak korkma, sakın korkma. Ben gelip kurtaracağım seni. Bana güven, tamam mı yavrum? Gelip alacağım seni oradan. Can, sana bir şey yaptılar mı orada yavrum? Can.
Yeter bu kadar. Oğlunu sağ salim görmek istiyorsan benden haber bekleyeceksin. Polisi işe sakın karıştırma.